Oğlunuza Şaban ismini verdiğinizi düşünün. İçiniz rahat eder mi? Ya sınıfındaki çocuklar onunla İnek Şaban diyerek dalga geçerlerse? Peki ya Ramazan ismini verseniz? Hani Şaban'ın zekasında gerilik olan arkadaşı? Onlarca yıldır dilden dile dolaşan o efsane filmler. Ramazan ismini küçümsemezler mi? Ya da Recep ismini verseniz? Bu isim de sanki direkt küfürbaz, kaba ve görgüsüz bir insanı akla getiriyor. Recep, Şaban ve Ramazan. Halbuki bu üç mübarek isim yeryüzünde bize verilen en değerli üç vaktin ismidir. Gelin yıllardır devasa paralar ve mesailer harcanarak üzerimize sinsice oynanan bu alçak oyunu daha yakından inceleyelim ve Allah'ın izniyle etrafımızı saran karanlığa bir aydınlık oluşturalım. Üç ayların başlangıcı olan Recep, kelime manası itibariyle saygı gösterilmesi gereken zaman demektir ve bu ayda savaşmak mecbur kalmadıkça yasaklanmıştır. Barışı ve sükuneti simgeler. Ne hikmetse 7'den 70'e mal olan o efsane yapımlarda bu isim tam tersi bir karakterde bilinçlerimize yerleştirilmeye çalışılmıştır. Kavga meraklısı, kaba, görgüsüz ve küfürbaz. Recep'ten sonra gelen Şaban, amellerin Yüce Rabbimize arz edildiği kurtuluş gecesi olan Berat'ı içinde barındıran ve en önemlisi de fiziksel ve psikolojik olarak insanın kendini yavaşça dengeleyerek Ramazan ayına hazırlandığı ayın ismidir. Kelime manası olarak da fırsat yollarına yönelilen demektir. Yani eğitimi simgeler ve keskin zekaya kuvvetli bir çağrışım yapar. Gelelim görelim ki bu mübarek isim de tam tersi bir manada eğitimsiz, zekadan yoksun ve nereye yöneldiği belli olmayan bir karakteri simgeler halde adeta zihinlerimize sokuldu. Bu da yetmedi, bir de ona hakaret niyetiyle inek denildi. Ve tabii ki Ramazan, asla eskimeyecek olan Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı, Allah'ın rahmetinin üzerimize yağdığı ay, anlatılmaya, övülmeye ihtiyacı olmayan ay. O isim de hor görüldü. İnek Şaban'ın en yakın arkadaşıydı. Onu takip etti ve aynı onun gibi zekadan yoksun, ne olduğu belirsiz ve geri kafalı bir karakterdi. Onlara sorun ve şu cevabı alın. Ne olacak canım? Bunların hepsi bir tesadüf. Bu karakterler bizden, halkımızdan. O zaman onlara şu cevabı verin. Siz kimsiniz? Sözlerimizi Ulu Önder Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sözüyle noktalayalım. Recep Allah'ın ayıdır. Şaban benim ayımdır. Ramazan da ümmetimin ayıdır.